Güclü olmanın yolu da birlikdən keçir. Bərabərlikdən, bir-birimizə sahiblənmədən keçir.
Bu gece uyuyamadım anne. otuz altı yaşın korkusu vardı içimde. Beni otuz yedi yaşıma götüren gecenin seherinde soğuk var. Seherinde kar. Üşüdüm anne. Bütün gece sesin çınladı kulaklarımda. Geçmişten gelen sesin. Uyu kızım, büyü kızım, yürü kızım, dil aç kızım, konuş kızım diyordun. Büyüdüm anne. Tarihin en amansız yıllarında büyüdüm. Dil açtım anne. Hayatın en çetin yollarında yürüdüm. Amansızca vuran oldum. Düştüm, kalktım kaç kere. Kalktım kalkmasına da ama kalbim çok acıdı. Canım çok yandı anne. Sen bana bu dünyada vicdanların kör olduğunu, kadın olmanın böylesine zor olduğunu söylememiştin. Ayakların üstünde durmak, namusunla yaşamak, hak bildiğini eylemek, hep doğruyu söylemek. Her şeyin bedeli varmış. Kadın olmanın bedeli her şeyden daha ağırmış. Bunları bana söylememiştin. Kimseye göstermedim gözyaşlarımı. İçime akıtmayı öğrendim anne. Mutluluk rolü yaparak acıları yendim anne. Yüreğim avucumdayken başım dimdik gezmeyi öğrendim anne. Bana vuranlar sevinmesin diye düşmemeyi öğrendim. Ve yalandan gülmeyi. Öyle bir öğrendim ki ağrıları, azapları yuttum. Gülmenin aslını da unuttum. Mutluluk rolü oynamayı öyle öğrendim ki mutluluğu unuttum. Bu gece sesin geldi kulaklarıma. Bana masal anlatıyordun. İyinin kötüye her zaman galip geleceğini söylüyordun. Ben tam otuz altı yıl günü güne ekledim. İyilerin zaferini bekledim anne. Nedense kötüler güldüler. Kötüler galip geldiler. Masalların böyle bitmiyordu anne. Seni dinliyordum. Bir varmış, bir yokmuş. Benim masalımda yoklar daha çokmuş anne. Büyüdüm anne. Artık o kız değilim. Sana daha çok yakınım. Acı ve gözyaşlarıyla büyüyen bir kadınım.
Hatırlar mısın anne? Kabe'ye gidiyorduk. Sessizce dua ediyordun. Birden sana kim için dua ettiğini sordum. Yüzüme bakıp anne olunca anlarsın dedin. Ben anne olmadım ama seni az da olsa anladım. Arkamdan vuran dostları, kalbimi verdiğim sevgilinin üvey bakışlarını görünce anladım anne. Arkamı dönebileceğim tek varlıkmışsın. Sevincimi paylaştım seninle. Ama üzülmeyesin diye paylaşmadım kederimi. Aslında hüznümü tek sen gördün. Değiştiremedim kaderimi. Bir tek sen anladın. Sende gördüm aşka düşenin tenha ve ıssız olduğunu. Sende gördüm anlayışın nasıl sessiz olduğunu. Sevdiğim bana sen benim hiçbir şeyimsin dedikten beş dakika sonra sen bana sen benim her şeyimsin demiştin. Oysa ben senin değil, onun her şeyi olmak istiyordum. Onun gönlüne dolmak istiyordum. Ne çabuk geçti zaman. otuz altı yıl boyunca sen oldun yanımda. Her an senin gözlerinde gazapların en güzeli olurdu. Birileri beni ağlattığında alevlerin en yakıcısı olurdu. Birileri beni aldattığında göçmenlerin yurt hasretini, yurtsuz çocukların gözyaşlarını içimde hissettim yine. Savaşta yitirdiğim dostlarımın gözlerini, arzularını, hayallerini hiç unutmadım anne. Beni acılar büyüttü. Bu yüzden güçlüyüm anne. Gençliğin, aşkın, sevdanın tadı bir amansız savaşla batıp gitti. Aşk tanıyamadan yitip gitti. Yapraklar gibi gökte uçuyordu. Ben aşkı tanıdığımda aşk benden kaçıyordu. otuz yedi yaşıma ulaştım anne. Ateşe atılan Janna'dan, vatan uğruna Kir'in başını kesen Tomris'ten, İskender'e adalet dersi veren Nüşabe'den, sevgi şehidi Leyla'dan daha çok yaşadım anne. Ama ne Tomris olabildim, ne Janna, ne de Nüşabe. Leyla da olamadım anne. Ama senin her şeyin oldum. Beni çocukluğuma götür anne. Mutlu sonla biten masallar anlat. Varları çok olsun masalların. Yokları bir kenara at.
otuz altı yaşın bu hoyrat akşamına alışmak istiyorum. Ve otuz yedi yaşıma senin masallarına inanarak ulaşmak istiyorum anne.